yedi yüz elli metrekarelik bir bahçe iki işçi tarafından on beş saatte çapalandığına göre iki bin beş yüz metrekarelik bir bahçe dört işçi tarafından kaç saatte çapalanır? Şimdi önce bilgilerimizi yazalım. Bakın şimdi. yedi yüz elli metrekare iki işçi tarafından on beş saatte çapa-, çapalandığına göre iki bin beş yüz dört işçi A saatte, yani kaç saatte çapalanır? Şimdi ben burada işi, işi bulmam gerekiyor. Bak işim ne? Şu metrekare dediğimiz şey. yedi yüz elli metrekare ve iki bin beş yüz metrekare. Biz ne yapıyorduk? Birinci iş, birinci iş yazdık. Bölü ne yapıyorduk? İkinci iş. Birinci iş bölü ikinci iş. Eşittir. Ne diyor-, ne diyorduk? Birinci iş ile ilgili diğer sayıların çarpımı. Nedir? iki çarpı on beş. iki çarpı on beş bölü burada ne var? dört çarpı A var. dört çarpı A. Tamam, bunu yazdık. Buradayken sadeleştirebilirsiniz de. Sadeleştirmeseniz de olur. Şöyle yazalım mesela yedi yüz elli çarpı dört çarpı A eşittir yazdık. iki bin beş yüz çarpı iki çarpı on beş yazdım. Tamam. Şimdi bak mesela şu sıfırla şu sıfırı sadeleştireyim. Sonra ne olsun? Ee, mesela şu iki gitsin. Bu da şöyle iki olsun. Sonra bu iki de giderse buradan şöyle bu yüz yirmi beş olacaktır. Sonra şu on beşi götürürsek ne olur? on beşi yetmiş beş on beşe bölersek beş kalır. Şimdi bu tarafta ne kaldı? beş çarpı A kaldı. Bak beş çarpı A eşittir. Burada ne kaldı? yüz yirmi beş kaldı sadece. yüz yirmi beş. E, yüz yirmi beşi de sen beşe böldüğün zaman kaç çıkıyor bak? yirmi beş çıkıyor değil mi? yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beştir. O zaman neymiş? yedi yüz elli metrekarelik bir bahçe. İki işçi tarafından on beş saatte çapalandığına göre iki bin beş yüz metrekarelik bir bahçe dört işçi tarafından yirmi beş saatte çapalanırmış. Hangi şıkkımızda var yirmi beş? A şıkkımızda. O zaman beşinci sorunun cevabı Adana.